Arkadaşlar selam. Bugün size bir şey diyeceğim ama arkadaşlar gerçekten yani önemli bir şey. Artık ben biliyorsunuz ben tablet aldım. Bilmiyorsunuz ama söyleyeceğim, ben tablet aldım. Bu tabletten artık bu kanalda video çekebilirim. Belki kardeşimin hesabından da yapabilirim videoyu. Kağıt bu iki videosu. Kardeşimin videosundan yapabilirim buradan. Buradan da yapabilirim. Tabletlerden yapabilirim. Telefondan da yapabilirim. Bu bir sadece bu duyurudur arkadaşlar. Dur arkadaşlar, şunu hemen koyayım. Yani arkadaşlar böyle yapmanızı ricada bulunacağım. Ya böyle yapın arkadaşlar ya. Siz gidin. Benim duyuruma göre yapın. Arkadaşlar bu arada saatlerimiz kaç olsun ya? Saatlerimiz, video saatlerimiz kaç olsun? Bunu belirlemedik daha da görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar duyurum. Bay bay.